Bugün 2016 model bir YBR 125'in üzerindeyim. ybr 125 ESD diye geçen model. Bu YBR'nin son kasası 2016-2017'de bitiyor. Ondan sonra da YS 125'e geçiyor. O biraz daha farklı bir motor oluyor. Bu tam orta kasaya tekabül ediyor. Bu benim bir arkadaşımın motoru. Sağ olsun bana güvendi, motorunu verdi. Bayağıdır bir sürüyorum, turluyorum, deniyorum. Bakalım nesi var nesi yok diye. Daha önce de bu motordan sürmüşlüğüm var ama uzun zamandır da sürmemiştim. Tekrardan bir sürüp bu hissiyatı anlayıp bunun da bir incelemesini çekmek istedim. Bu incelemeyi çekme sebebim de bana devamlı Instagram üzerinden işte başlangıç için öğrenilecek motorlar soruluyor. Abi işte ilk defa süreceğim. Neyle başlayayım? Hangi motorla başlayayım? Ben de kendi kendime şöyle bir karar aldım. Herkese mesaj olarak tek tek yazacağıma başlangıç olabilecek motorları böyle bulabildiğimce alıp incelemek istiyorum. İşte bu motorla mesela başlanabilir. Bu serinin ilk videosu bu olacak. ybr 125 olacak. Bundan sonra da bulabildiğim kadarıyla hangi motorlara ulaşabilirsem, hangi motorları teste alabilirsem başlangıç için olanlarla ilgili böyle bir seri yapmak istiyorum. Hani bu İzmit taraflarında, Kocaeli taraflarında oturan ve güvenip motorunu verebilecek olan varsa, benim motorumu çekebilirsin diyecek olan varsa da Instagram üzerinden bana ulaşırsa buluşuruz, otururuz, konuşuruz, çayımızı kahvemizi içeriz, alırım, biraz sürerim, denerim, incelemesini de çekerim. Çok hakim olmadığım bir motorsa muhtemelen daha önce çekmiştim Suzuki GSR 250R'ı, sahibiyle birlikte incelemiştim. Çok hakim olmadığım bir motorsa sahibiyle birlikte inceleriz, kendisi de isterse. Öyle olmazsa eğer ben kendimden mesela bu motora biraz daha hakimim. Onun için sahibine ihtiyaç duymadım. Ama tabii ki bu incelemeyi çekmeden önce de biraz araştırdım tekrardan. Kuryelik yapan birkaç arkadaşıma sordum. İşte ne diyeceksin bu motorla ilgili diye. Uzun kilometreler bu motoru süren birkaç tanıdığım var. Onlarla görüştüm. İşte bununla CBF 150'yi kıyaslayanlar var. Onlarla görüştüm. Bakalım onlar ne diyecek diye. Bu arada ben ruhsatı almayı unuttum. Şurada da çevirme var galiba. Ben onun için geri döneyim. Hiç başımıza iş almayalım emanet motorla. Ruhsat yanımda değil çünkü. Hiç bana göre şeyler değil böyle polisten kaçmak ama bu yaştan sonra <laughs> bu da gelecekmiş başımıza. Ya ruhsat yok. Yakalasa da bir şey olmaz ama ruhsatsızlıktan ceza yiyebiliriz. Ya gerçi telefon açarım, getirirler ruhsatı ama şimdi o maceraya hiç gerek yok. Tam da güzergahım oradandı. Bakalım artık başka bir yerden gideceğiz. Başka bir güzergah belirlerim kendime. Şimdi her neyse işin özü motoru incelemeye geleyim biraz. Birazdan duracağım zaten, dışarıdan da göstereceğim. Orada bir yer vardı. Orada durmayı planlıyordum. Onun için bu yoldan gelmiştim ama mecburen geri döndük işte biraz önce gördüğünüz gibi. Artık başka bir yer buluruz, orada dururuz. Ve bu motor adından da belli olacağı gibi YBR 125 dendiği için bu tabii ki 125'lik bir motor. Tek silindirli, hava soğutmalı, kendi kalitesini ispatlamış bir motor. Yani işte bu olsun, CBF 150 olsun vesaire, bu tip motorlar artık kendi kalitelerini ispatlamış motorlardır. Çok çok uzun kilometreler gidebilir. Mesela biraz önce dediğim gibi bir kurye arkadaşla görüştüm. Dedim hani ne diyorsun motorla ilgili? Abi dedi ben devamlı teker yapıyorum dedi. Çok agresif sürüyorum dedi. Hani bu motorla yapılabilecek her şeyi yapıyorum dedi.
90 bin kilometrede motor yaptırdım dedi. Yani o şartlar altında bile o kadar hor kullanmaya rağmen 90 bin kilometre sorunsuz gitmiş motor. Demek ki biraz daha düzgün kullanıyor olsa, bu arada bir türlü boşa alamadım. Şöyle bir daha deniyorum. Heh, şimdi aldım. O şartlarda bile 90 bin gidebilmiş bu motor. Helal olsun yani, 90 bin iyi bir rakam. Nereden gideyim? Yukarı gidecektim. Orada da yolları kazımışlar. Şöyle sağdan gidelim bari. Polisten kaçtığımız iyi olmadı. Hem bana yakışmadı hem de güzergahımız değişmiş oldu. Yani kısacası sağlamlığıyla ilgili çok fazla bir şey söylemek olmaz. Bu motorun hakkını yemiş oluruz o zaman. Ama tabii ki her motorda olduğu gibi bunda da ufak tefek çıkabilecek sıkıntılar illaki var. Yani hangi motorda çıkmıyor ki? Bu motorun başlangıç için önerebileceğim bir motor olmasının sebebi bakımı kolay, parçaları ucuz. Bu tarz motorların birçok parçaları birbirine uyuyor zaten. Hani atıyorum aynasını kırdım, başka bir markanın aynasını da taktığında gene aynı olacak. İşte sağını solunu, elciklerini vesaire. Bunları birbirine uydurabiliyorsunuz. Atıyorum şu ekran bozuldu diyelim, bulursun yani. Başka bir motorunki de buna uyar illaki. Onun için başlangıç olarak ben bu tarz motorları seviyorum. Ve şöyle bir şey var. Mesela durduğumda gerçi eksiler yönünde bahsedecektim ama hem eksi olduğu gibi bir yandan da artı oluyor. Mesela arka freni kampana bunun. Şimdi bu bir eksi zaten, hani bu tartışılmaz. Disk frene göre kıyasla hiç kimse kampana dahi diyemez zaten. Ama ben farklı bir bakış açısıyla bakacağım şimdi. Arka frenin kampana olması demek onun ayarının devamlı bozuluyor olması demek. Yani hangi kampana frenin ayarı devamlı bozulmaz ki? O vida devamlı gevşer, sen de eline anahtarı alırsın, penseyi alırsın. Fıtı fıtı fıtı. Durduğumda unutmazsam gösteririm nasıl olduğunu. Fıtı fıtı onun ayarını yaparsın. Devamlı böyle bir şey atıyorum 10 günde bir, 20 günde bir, kullanıma göre değişir o tabi. Bir ayda bir, işte neyse, motoruna göre, kullanımına göre değişecek şeyler ama sonuç olarak devamlı ayar ister. Şimdi sen başlangıç motoru olarak bunu aldığında tabii ki o işi bilmiyorsun. Ne olacak? Önce bir ustaya gideceksin. Abi diyeceksin bunun arka fren yumuşadı. Adam orada yapacak, göreceksin. Sonra bir daha gideceksin. Bir daha yapacak, bir daha göreceksin. Sonra diyeceksin ki ulan her seferinde benden 20 lira alıyor, 30 lira alıyor, 10 lira alıyor, işte neyse. Piyasaya göre, duruma göre, ustasına göre. Diyeceksin ki bunu ben kendim yapayım ya. Bunda bir şey yok ki. Bir vida sıkıyor altı üstü diyeceksin. Eline anahtar almaya başlayacaksın. Ne olacak? Zamanla elin anahtar tutmaya başlayacak. Şimdi hani benim tecrübemde, benim yaşımda bir insan için bunlar çok basit şeyler olabilir ama emin olun ki genç kardeşlerimiz için o anahtarı tutmak, o freni ayarlayabilmek o kadar önemli bir şey ki. Şimdi bize çok basit geliyor olabilir. Şimdi izleyenler için mesela ya bu konuda konuşulacak konu mu, ne var ki onda diyebilirsiniz ama ilk motorunuzu bir düşünün bakalım. Yani bu kadar tecrübeli miydiniz? Yapabiliyor muydunuz böyle şeyleri? Ben her zaman şunu söylüyorum. İyi sürmek demek, yani güzel gidiyorum demek, hızlı gidiyorum demek iyi bir motorcusun anlamına gelmiyor. Kendi motorunun bakımını bir noktaya kadar kendin yapabiliyorsan iyi bir motorcusundur. Yani yolda kaldığında en azından ustaya kadar kendi motorunu götürebiliyorsan işte o zaman işi çözdün anlamına geliyor. Onun için ben başlangıç motorlarında böyle biraz bakım gerektiren motorları seviyorum. Ki bu basit bir bakım. Yani hani alt üstü fren ayarı. Frenden konu açılmışken önde bir disk fren var, arkada bir kampana fren var.
Gittiği kadar tutuyor. Hani daha ne bekleyebilirsin ki? Tabii ki bir ABS falan yok bunlarda. Hani bu sınıfta zaten böyle bir şey olamaz. Bu fiyatlara alınacak bir motorda. Hani bunlar zamanında 8-10 bin liralık motorlardı. Şimdi biraz önce yola çıkmadan önce baktım. İnternete girdim. En düşük fiyat yaptım 2016 modelde. 25 civarından başlıyor. En yüksek fiyatta 43 lira kadar çıkıyor. 43 biraz uçuk bir rakam. Hani o biraz abartı gibi geldi. Açıp incelemedim tabii ilanı. Belki bambaşka şeyler vardır, özellikleri vardır, bilemem ama hani sadece rakamlara baktım. Oralarda tabii yüksek fiyatlar ama şöyle bir 30-35 arasında bu motorun temizini, güzelini bulabiliyorsunuz. Bu motorun şöyle bir özelliği var. Şimdi bu YBR 125'lerin %99'u biliyorsunuz kurye motoru. Çünkü kuryeli çok sağlam bir motor olduğu için ve çok az yaktığı için kuryelerin en çok tercih ettiği motorlardan birisiydi. Hala daha tercih edilen bir motor. Bu motorun özelliği ise bunu ilk sahibinden aldı benim arkadaşım ve ilk sahibi bir memurdu. Memur bir adamdan aldı. Adam hayatı boyunca hiç yağmura bile çıkartmamış bunu. 2017'de trafiğe çıkmış bu motor. 2017'den bu arkadaş alana kadar hiç yağmur görmemiş bu motor. Pırıl pırıldı. Yani bu kadar temiz bir motor olamaz. Ben de motorlarıma temiz bakarım ama benim motorum bile öyle temiz olmadı yani. Adam hakikaten çok güzel bakmış. Ben mesela yağmurda falan sürerim yani, o kadar sakınmam. Adam yağmurda bile sürmemiş. Bu alan arkadaşım da aslında bunu kuryelik için aldı. İşin aslı bu. Kuryelik yapacağım dedi. Gitti aldı. 2 gün kuryelik yaptı. Sonrasında babası dedi ki boş versen bu işleri, gel benim yanımda çalış. Kendisi zaten esnaf. Gel dedi, burada dur. Hiç dedi bulaşma bu kuryeliğe muryeliğe dedi. Ve bu motorun geçmişi böylelikle 2 gün kurye olarak kaldı. Yani Türkiye'de kuryede çalışmamış nadir YBR'lerden bir tanesi bu. İşin özü bu. Evet, şimdi nereye geldik? Körfez yarış pistinin oraya geldim. Şöyle göstereyim, hatta Petlas sponsor olmuş herhalde. Şimdi burada şöyle motoru bir dışarıdan da göstereyim istiyorum. Şöyle hemen bir kontağımızı kapatalım. Bakayım alabilirsem şöyle bir orta ayaklığı alayım. Motor biraz daha düzgün gözükür. Evet, orta ayağımıza da aldık. Şimdi dışarıdan biraz anlatmak istiyorum. Şöyle görmeyenler de Körfez yarış pistini şöyle görebilir. Şu anda tabii ki hiçbir etkinlik yok, boş duruyor. Şimdi YBR 125'in dışarıdan görünüşü bu. Tabii ki üzerinde orijinal olmayan aksesuarlar var. İşte top case olsun, ön cam olsun, işte ısıtmalı elcikler olsun vesaire gibi. Lastikler de aynı o şekilde. Hatta şöyle bir durum var. Normalde üstünde ikisinin de Metzeler varmış. Arkada bir patlama durumları bir şeyler olmuş. Mecburen Anlas takılmış. Yani öndeki Metzeler, arkadaki Anlas. Normalde bu çok tavsiye edilen bir durum değil. İkisinin de aynı marka olmasını ben her zaman tercih ederim. Onun haricinde bir gidon aksesuarı var burada. Bunu Yamaha bayisinden, İzmit'teki Yamaha bayisinden almış. Ayarlanabiliyor. Öne, yukarı, aşağı, sağa, sola, açıları vesaire. Ben gördüğümde çok beğenemedim. Bu ne biçim dedim, robot gibi bir şey dedim. Ama sürerken o kadar hoşuma gitti ki ya böyle bir büyük bir makinede oturuyormuş gibi hissettim kendimi. Gerçekten çok güzel olmuş, çok konforlu olmuş. Şöyle işte ön cam uzatılmış. Şurada hemen tabii ki benim bir tane sticker'ım var. Biraz önce yapıştırdık. İşte öne bir tane led far takmış.
Motordaki özelliklere gelirsek bir ciklesi var şurada. Soğuk havalarda cikleyi çekerek çalıştırabilirsiniz. Sonradan takılan bir elcik ısıtma var. İki kademeli. Onun haricinde şöyle bir ayak marşı var. Şuradan işte akü bittiğinde vesaire ayakla da çalıştırabilirsiniz. O da güzel bir özellik. Böyle motorlara gerekli bir özellik. Zincir biraz bakımsız kalmış. Bayağıdır sürmüyordu. Bugün bir yıkadı, hemen bana verdi. Gerçi yıkadıktan sonra tekrar çamura girdik. Biraz daha battı ama top case'de biraz solmalar olmuş renginde. O da normal güneşte kalmaktan dolayı. Şimdi sahibiyle konuştuğumda abi dedi ben bunu alırken pırıl pırıldı, nokta paslanma yoktu dedi. Adam çünkü hiç yağmurda tutmamış motoru ama alan arkadaş biraz yağmurda bıraktığı için çabuk paslanmaya başlamış. Mesela şurada şase numarasının yazdığı yer. İşte ne bileyim benim gördüğüm egzoz tabii ki paslanır. Egzoza yapacak bir şey yok ama mesela o şasenin olduğu yerin paslanması, işte şuraların şöyle biraz daha paslanması, dökülmesi falan. Hani bu kadar çabuk kısa sürede nasıl paslandı anlamadım dedi. Yani bu motor yağmura çok fazla gelemiyor. Yağmurda uzun süre bırakırsanız hani paslanmalar biraz daha çoğalabilir. İşte şöyle koruma demirinde bir paslanma var. Bu daha geçenlerde oldu. Bir tane araba geri geri gelmiş. Adam çarpmasın diye frene biraz sert bastım dedi. Olduğu yerde düşürdüm. Sürünmedi motor ama yine sadece devrildi dedi. Burası şöyle bir çizilmiş ama elcikler bile, aynalar falan hiçbir şey yere değmemiş zaten. Demir güzel korumuş onu. O yönden de koruma demiri gerçekten işe yarıyor. Koruma demiri olması gerekiyor böyle bir motorda. Yakıt konusunda şu anda ülkemizdeki durumlarda az yakan diye bir şey kalmadı maalesef. Yani ne alırsanız alın, eğer ki benzinliyse 2 litre bile yaksa 30 lira yapar. Yani şu motor 2 litre yaktı diyelim. 2,5 civarlarında gidiyor ama hadi biraz daha sakin sürdünüz, bir şey yaptınız, 2 litreye kadar düşürdünüz. 2 litre 30 lira yapar. Yani böyle bir motorun 100 kilometrede 30 lira yakması maalesef ki fazla. Bu açıdan baktığınızda öyle ama diğer açıdan tam tersine baktığınızda da bundan daha az yakabilecek bir motorda zaten yok. Anca elektrikliler vesaire var. Yakıt konusunda gerçekten çok iyi. Parça konusunda yolda da biraz önce anlatmıştım. Yani bütün parçaları birbirine uyuyor. Atıyorum karbüratörü bozuldu. Gidip başka bir motorun karbüratörünü, hani bunun muadili bir motorun karbüratörünü de alıp buna takıp devam edebilirsiniz. Birçok şey birbirine uydurulabiliyor. Atıyorum şu ayak marşı kırıldı. Git al bir tane ayak marşı tak. O yönden başlangıç için gerçekten çok güzel bu durumlar. Gösterge paneline gelecek olursak gösterge paneli boş tabii ki. Yani bir kilometre var. Şu anda 23.978 kilometrede gördüğüm kadarıyla. Altta bir trip metresi var. Hız göstergesi, devir göstergesi ve benzin göstergesi var. Aşağıda da sinyaller, motor arıza ışığı, boş ışığı ve uzun ışığı var. Onun haricinde hiçbir şey yok. Şurada bir yedek depo düğmesi var. Yani hem benzin göstergesi olup hem yedek depo düğmesi olması da bana biraz ilginç geldi. Genelde benzin göstergesi olmayan motorlarda bu oluyordu. Bunda böyle bir şey yapmışlar. Güzel yani, bu da güzel bir şey sonuçta. Özellik özelliktir. Yolda şu ayaklıklar önde de varmış tabii ki. Bunlar düşmüş bir tanesi. O düşünce öbürünü de çıkardım dedi. Daha yeni oldu dedi. Onlara bir ayaklık takacak zaten. Yenisini öyle şey yapacak. Tekrardan yola çıkayım. Dışarıdan göstereceğim. Çok bir şey kalmadı.
Hemen ayaklıktan indirdik. Kontağımızı açtık. Motorumuzu çalıştırdık. Vitese taktık. Hop kalktık. Biraz sert kalktık. Tabii ki alışık değilim ondan. Aynalar konusuna geldiğimizde aynalar biraz kısa kalıyor. Bana göre biraz kısa kaldı. Ama şu aynalarda durarak göstermek istiyorum. Bilinmeyen yani veya bilinmeyen de demeyeyim ama genelde uygulanmayan bir durum var. Şimdi racing motorlarda ben bunu GSR 250R'ı çektiğim videoda söylemiştim. O videoyu izlerseniz ayna konusunu oradan görebilirsiniz. Şimdi baştan anlatmayayım aynı motor olmadığı için. Bu tip aynalarda da gidon olan ayna, yani gidona takılı olan aynalarda da ayarı sadece şuradan yapmayın. Şunu gevşetip şu çubuğu da ileri geri yapıp buradan ayarı verdiğinizde görüntü açınız o kadar çok değişecek ki buna emin olabilirsiniz. Şimdi bazen oluyor, bazı arkadaşlar görüyorum ya diyor sol aynam muhteşem, sağ aynamla göremiyorum. Gel diyorum, getir bir tane anahtar. Şunu gevşetiyorum hemen. Diğer yandakine göre bir ayar yapıyorum. Aa diyor, iki aynada aynı oldu diyor. O neden göremiyordu tek aynayla? Çünkü bir tane çubuk atıyorum 40 derece böyle bakıyor. Öbür çubuk 50 derece böyle bakıyor. Hani atıyorum rakamları. Bu sefer ne oluyor? Biri iyi gösteriyor, biri kötü gösteriyor. Bu ama şu demek değildir ki her motorda bunu yaparsan düzelir anlamına gelmiyor. Bazı motorlarda kronik öyle şeyler olabiliyor. Ama eğer ki böyle bir sıkıntınız varsa bunu bir deneyin. Açılarına bir bakın. İleri geri oynatın. Biraz daha güzel gösterebilir. Ama şöyle bir durum var. Ne kadar görüntüyü ayarlasan da şu kesim yani biraz küçük kalmış. Ne bileyim içindeki aynanın nasıl söyleyeyim yansıma özelliği falan çok kaliteli gelmedi bana. Biraz böyle acayip geldi. Yani kelimelerle tabii ki anlatılmıyor bu ama çok çok böyle görüntüyü beğenmedim. Öyle değişik bir ayna yani. Böyle Japon pazarları falan var ya, 1 milyoncular, orada ev için böyle ayna alırsın, 3 boyutlu gibi gösterir falan. Değişik değişik aynalar vardır. Onun gibi bir görüntüsü var. Onu çok beğenemedim. Şimdi frenlerden bahsettik, yakıttan bahsettik, yedek parçadan bahsettik, servis kalitesinden bahsettik, başlangıç için uygun olabileceğinden bahsettik. Aa bak şöyle yokuşa denk geldik. Şimdi yokuşuna bir bakalım. İkinci vitesteydim. 3'e taktım. Bak gidiyoruz şu an 40 falan. Kurye arkadaşla görüştüğümde hani dedim ya bunu uzun süre kullanmış olan bir kurye vardı diye. Onun söylediği şuydu. Abi dedi bundan inip CBF'e bindiğimde yokuşlarda aradaki farkı gerçekten çok anladım dedi. Yokuşlarda bu biraz daha zayıf kalıyor diğerine göre dedi. Ama tabii biri 125'lik, biri 150'lik. Hani kıyaslamak için söylemiyorum bunu ama hani kurye olarak iki motor çok tercih ediliyor ya, CBF ve bu. Eğer ki yokuşlu bir yerde kuryelik yapacaksanız veya kuryelik olmasa bile şahsi kullanıcıysanız, yokuşlu bir yerde oturuyorsanız CBF 150'yi belki bir tık daha tercih edebilirsiniz. Yokuşlarda çok performansını alamadım dedi bana.
Ama benim şahsi görüşüm yani 125'lik motor işte bu kadar gider. Daha ne kadar gidecek ki yani? Hani eksiler artılar falan ben karışık anlattım. Öyle gidip de kategori kategori kafamda planlayarak bir video tasarlamadım. Tamamen doğaçlama bir şekilde anlattım. Aklıma geldikçe anlattım. İşte sorulabilecek soruları cevaplamaya çalıştım. Onun haricinde hani top speed 120 falan görüyor diyorlar ama ekranda yazan ne kadar doğrudur bilemem. Bu tip motorlarda biliyorsunuz %10 %15 civarı sapmalar olabiliyor. Ama motorun da günahını almayayım. Belki de bunda yoktur. Denemediğim için bir şey diyemiyorum. Ama böyle bir motorda devamlı top speed yapmanızı da kesinlikle tavsiye etmem. Tek silindirli, hava soğutmalı 125 cc'lik bir motorla yani o canını ala ala gitmeye gerek yok. Yani bastın şöyle bir 80-90 oldu. Motor zaten sana bunu söyler. Motor seninle konuşur. Der ki ya beni bir sal. Daha zorlama beni der. Oralarda durun işte. Oraların üstüne çok fazla çıkmayın. Tabii ki hiç yapmayın demiyorum ama atıyorum 120 hakikaten çıkıyorsa o 120'yi yaptım, yolu da boş yakaladın. Öyle 120 gideyim dersen motoru çabuk eline alırsın. Onu yapmaya gerek yok. Çok fazla canını alınacak motor değil. Çünkü bunların üretim amacı öyle top speed, map speed, hız yapayım falan öyle şeyler değil. Bunlar az yaksın, şehir içi fıtı fıtı her yere git gel, ekonomik olsun. Bu onun motoru. Ona göre sürmenizi tavsiye ederim bununla ilgili. Şimdi bu tarz başlangıç olabilecek veya kuryede kullanılabilecek görmek istediğiniz motorlar varsa yorumlara yazın. Abi işte şunu da incele diye. Bulabilirsem, eğer ki incelemeye alabilirsem onları da kendi yorumlarımı yapacak şekilde sizlere anlatmaya çalışırım.
Onun için ben hani
Biraz daha böyle ulaşılabilir motorları inceleme taraftarıyım. Onun için de başlangıç motorlarını tercih ettim ilk etapta. Sonrasında tabii ki biraz daha alınabilecek motorlara doğru çıkmaya başlayacağım. Ne oldu, biz nereye girdik ya? Bugün yol konusunda çok şanssızım. Motoru da adam yeni yıkamıştı. Pislettik durduk. Şuradan döneyim de bari ana yoldan gideyim tekrar. İşte Kocaeli Körfez'de böyle görün. Her sokağa böyle. Nereye girseniz kazılmış durumda. Ama bu videoda siyasete girmeyeceğim. Şimdi eğer ki böyle bir motor almayı düşünüyorsanız kurye çıkması da alabilirsiniz. Bakın fiyatına göre değerlendirmek lazım. Şimdi bir motor kurye çıkması diye kesinlikle alınmaz anlamına gelmiyor. Şimdi bir kere bu adam kurye ise motoruna bakım yapmak zorunda yolda kalmamak için. Çünkü o motor o adamın ekmek teknesi. Eğer ki yolda kalırsa paket atamayacak, paket atamadığı için de para kazanamayacak. Bu sebeple genelde bakımlar yapılıyor. Mesela bizim Prosofi var, tanıyorsunuzdur. Kendi iş yerinde kuryelik yapıyor. Vallahi ben kendim biliyorum. Adam var ya her hafta yağ değiştiriyor ya. İkide bir zincir değiştiriyor, bir şeyler yapıyor. Yani buradan dönecektik. Ya ben bugün hakikaten yol konusunda çok şanssızım. Ha, o kadar güzel yapıyor ki bakımlarını. Çünkü diyor ki ben yolda kalırsam ne anlamı kaldı bu dükkanın diyor. Ama tabii ki şu var, kurye motoru çok fazla kullanıldığı için gidip de bu motor kadar da temiz olamaz. Çünkü kilometresi yüksek olacak. Başına ister istemez bir şeyler gelecek. Yani en profesyonel sürücü bile en kötü ihtimal durduğu yerde düşürür, gene düşürür motoru. Çünkü bu iki tekerlekli bıraktım mı kendi duramıyor.
Eğer ki böyle bir motor alacaksanız fiyatını değerlendirin. Eğer ki kurye çıkmasıysa o fiyatı biraz uygun olsun. Aradaki farkla da bakımlarını yaparsın, biraz daha temiz hale getirirsin. Ama diyorsan ki ben uğraşmam, zaten temizini alayım. İşte bunun gibi bulabiliyor ama tabii bu fiyat olarak üst sınıfta bir fiyat olur. Hani şimdi 43 falan yazmışlar. Bu o kadar etmez tabii ki ama yani benim gözümde etmez. Ama gene üst sınıf bir fiyatı olur. Şöyle geçsin amca. Direksiyon çevirişinden belli. Çok iyi sürmüyor. Başımıza iş almayalım amcayla. Baksana gidişi gidişi güzel ya. Yani sonuç bu. Alacaksanız fiyatını iyi değerlendirin. Ya çok temiz olsun, fiyatı yüksek olsun, uğraşmayın. Ya da işte kurye çıkması falan olsun ama gene bakımlısını bulmaya çalışın. Yani öyle sağa sola çizikmiş, kırıkmış oralara çok fazla kafanızı takmayın. O ucuz yani parçaları, yani ucuz derken tabii ki şu piyasada her şey pahalı ama diğer motorlara göre, başka alabileceğiniz motorlara göre ucuz. Evet, bu videomuz da böyleydi. Biraz uzun oldu galiba. Normalde çok sevmiyorum uzun videoları ama işte konu konuyu açtı, anlatmaya çalıştım. Aklıma geldiği de hemen hemen her şeyi söyledim diye düşünüyorum. Yani bu motorda daha ne olacak ki? Gidip de bir viraj testi yapacak halimiz falan yok yani. Bu motor o motor ya da top speed falan saçma yani. Gereksiz testler olur onlar. Oralara çok girmek istemedim. Ama dengesi mengesi yerinde yani. Ve şu gidonu hakikaten dediğim gibi ilk gördüğümde çok beğenmedim. Ama ya şu oturuş var ya, bambaşka bir şey. Oturmadan anlayamazsınız. Eğer ki böyle bir motor düşünüyorsanız vallahi bu gidonları alın. İstediğinize göre de ayarlarsınız onu ileri geri falan. Şu dik açısı falan güzel olmuş. Beğendim yani, bu başarılı. Umarım severek izlemişsinizdir ve böyle bir motor almak isteyen için de faydalı bir video olmuştur. Kanala abone olarak destek olabilirsiniz. Abone olduktan sonra lütfen bildirim çanını açın. O önemli çünkü onu açmazsanız bildirim gelmiyor. Ve videoyu beğenerek de kanala destek olabilirsiniz. Şu soldaki sokakta giderken ne kadar gösterebileceğimi bilmiyorum ama Fast Food Cafe Restoran yazan bir yer var. Bakın sağ tarafta hemen. Orası 2-3 sene önce benimdi. Paket servis yapan bir dükkandı, işte gözleme, mantı vesaire. Bir gün yemek sepetinden bir sipariş geldi. Bende de o zaman CBR 500 vardı, şahsi motorumdu. Dükkanda benimdi. Bir yere gidecektim tam o motorla. Siparişe gelince dedim ki geçerken onu da bırakırım. Zaten gideceğim yer hemen şurası. Onu da bırakırım, oradan giderim. Git gel yapmayayım dedim. CBR 500'de paketi getirdim. İşte buraya Genç PlayStation, bakın hemen sağ tarafta. Zaten birçok videomda gelip geçerken selam veriyorum eğer ki dükkanın önündelerse. Buraya paketi getirdim. İşte Mert gördü, motorun sahibi. Babasına söylemiş. Baba demiş ya paket söyledim. CBR 500'de paket atıyor adam demiş. Manyak falan. Hani böyle şakayla. Babası demiş ki ver bakayım bir sipariş daha gelsin bakalım CBR 500. Bir daha sipariş verdi işte akşamına falan. Getirdim tabii, scooter'la getirdim o zaman. Ya hani CBR 500 falan derken oradan bir muhabbet oldu. Bu arada benim X-Max de burada. Öyle bir muhabbet oldu. Bir tanıştık. Üstüne 3 sene geçti neredeyse. Hemen hemen haftada birkaç gün buradayım. Geliyorum, sohbet ediyoruz. Çayımızı kahvemizi içiyoruz. Baba oğul çok iyi insanlar. Buradan da çok teşekkür ediyorum onlara motoru güvenip bana verdikleri için. Evet, bu videomuz bu kadardı. YBR 125 burada. Benim X-Max 250 burada. Herkese kazasız, belasız, arızasız mutlu sürüşler diliyorum. Hoşçakalın.